Yıllarca zeytinliklerini savunan ve şimdi Ankara'da toplanan köylüler soruyor. Geleceği mi seçeceğiz yoksa madenleri mi?
Akbelen, Karacahisar, İzmir, Ordu, Artvin, biz herkes adına buraya geldik. Artık milletin canına tak etti.
Ben Çevreci Geek, namı diğer Görkem Gömeç. Bu hafta mecliste görüşülmesi beklenen torba yasa, Muğla'da kırk sekiz köylük devasa bir bölgeyi madenciliğe açmayı planlıyor. Bu alanlar üstün kamu yararı adı altında acele kamulaştırılmaya gidiyor. Bu yasa ile birlikte sadece doğayı ve köyleri değil, köy kültürünü, çiftçiliği ve zeytinciliği de kaybetmek üzereyiz. Ama başka bir gelecek mümkün. Temiz enerjiye yönelir, yerel üretimi, zeytini ve ekoturizmi güçlendirirsek hem köylerimiz hem iklim hem de ekonomi kazanır. Uzmanlar kömür teşviklerinin yerel ekonomiye yönlendirildiğinde bölgede zeytin üretiminin ve iş olanaklarının kat ve kat artacağını belirtiyor. Burada Türkiye'nin yapacağı seçim çok kritik. Ya madenler doğayı ve sağlığımızı tehdit edecek ya da yerel ekonomiyi, çiftçiyi, köylerimizi koruyan sürdürülebilir bir geleceği tercih edeceğiz. Eğer sen de adil dönüşümü destekliyorsan üç yüz elli Türkiye'nin başlattığı kampanyaya katılabilirsin. Bu kampanyada meclis grup başkan vekillerine seslenebilir, sosyal medyada bu kampanyayı paylaşabilir ve çevreni bu kampanyadan haberdar edebilirsin. Gelin kömürü bırakalım, zeytinler çiçek açsın.